Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Jerome Powell konuştu ve 75 baz puanlık beklentilerle aşağı yukarı paralel bir artış geldi. Ama yine de ne olursa olsun oldukça yüklü bir artış diyebiliriz. Jerome Powell'ın 21.30'da da bir konuşması vardı. O konuşmadan ne söyleyeceği merak konusuydu. Hani 75 baz puanlık bir artışla 75 baz puanlık bir artış kalıcı mı olacak, devam mı edecek diye. Ve Jerome Powell aslında şöyle bir şeyler söyledi. İşte biz ekonomik olarak işte bu enflasyonun 8,6'ya kadar çıkmasını bizi şaşırttı dedi. Üretici enflasyonun iyi olduğu söyledi. Housing Index dediğimiz gayrimenkulleri göreceğimiz şeyin birazcık daha kritik olacağını ve onun da beklentilerin daha altında geçeceğini söyledi. Çekirdek enflasyonun 6 olduğunu söyledi ve bunların da bir şekilde onları da şaşırttığını söyledi. Normalde 50 baz puanlık bir artış bir önceki toplantısında, yani Mayıs ayındaki toplantısında şöyle bir şey oldu. Aşağıda da bir soru var. 0.75 baz puanlık artışa tepki vermedi. Hayır, vermedi sanıyorsunuz ama zaten piyasa bunu Amerika'nın enflasyonu kötü geldiğinde 5-6 gündür bunu kodluyordu. Şöyleydi. 150 baz puanlık bir artış bekleniyor artık. Yani o zaman iki tane toplantıda 75-75 yapabilirler. 3 toplantı Eylül'de dahil olmak üzere 50-50-50 yapabilir. Ama 1,5 puanlık bir artışa artık net gözüyle bakılıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Şu anda gerçekten çok son derece dengesiz bir yerdeyiz. Bir de şeye bak, Allah dur. <laughs> Bir de şeye bakmak istiyorum. Jerome Powell'ın hani 75 baz puanlık artış hep devam etmeyebilir dedi. Ama bana göre bence önümüzdeki toplantıda da bunu söyleyecekler. Ve tamamen toplantı toplantı karar verdiklerini söylediler. Şu anda şeyi devam ediyor. Hala konuşmaya devam ediyor. Bloomberg'e bakmak birazcık daha mantıklı gibi. Çünkü şu anda zaten soruları cevaplıyor. Para politikasında esnek olacağız. Yani talep hala çok güçlü. <clears throat> Enflasyon gelişmeleri bugün daha büyük faiz artışını gerektirdi. Fed'in hedeflerine yönelik oluşturduğu risklere karşı dikkatli olacağız.
FED faizleri hızlı bir şekilde daha normal düzeye yükseltecek. Hızlı bir şekilde dediği çok önemli. FED Başkanı Powell'ın açıklamaları sonrası ABD endekslerinde yükseliş hızlandı. Gelecek toplantıda 50 veya 75 baz puanlık faiz artışı olabilir. 75 puan faiz artışlarının yükselmesi beklenmemeli diye konuşuldu. Para politikasında esnek olacağız konusu etkili. Şu anda Euro'da ve işte altında birazcık hareketlilikler var ama kripto paralarda düşüş var. Kripto paralar son derece kuvvetli bir şekilde düşüşlerini kaydediyorlar. Baktığınız zaman Ethereum yani gerçekten çok ciddi bir dar boğazda. Şimdi bugün dolar endeksine baktım. Dolar endeksinde 106 bine gelmiş durumda. Zaten bunu daha önceki yayınlarımı izleyenler 106 binin oralara doğru çıkmasını beklediğimi biliyordu. Talebin ılımlaşmasında Fed'e rol düşüyor demesi önemli. Fed'in burada önemli olduğunu biliyor ama bir midterm election'a doğru da gidiyorlar. Ve bilanço daraltmasını da devam ettireceklerinin altını çizdi Powell. Burada önemli olan, şimdi bakar mısınız 24 saatlik düşüşte %35, %2,83 oluyor. En yüksek 24 saatlik yüksek Ethereum'da 1231, Bitcoin'de 21.800. Şu anda 104.089'a kadar gerilemiş gibi gözüküyor ama bizde gelişmekte olan piyasalarda özellikle para çıkışları gerçekleşecek. Zaten gelişmekte olan piyasalarda çok bir net bir para akışı falan filan olmuyordu ama akşamleyin 105 binli. Şimdi şöyle bir şey oldu. Şu anda benim sabahki yayında da hangi kredinin yayında da söylediğim bir şey var. Biz şu anda bir relief rally veya bonds dediğimiz bir şey. Bonds dediğimiz bir durumda. Yani bir şekilde mutlaka buradan bir yere sekecekti. Şu anda bana göre 1200, 1300 seviyelerini aşmaya çalışacak. 1200-1300 seviyelerini Ethereum kırdıktan sonrasında 837 dolara doğru kendini aşağı çekecek. Altının artık enflasyona karşı bir hedge, yani bir duraklama aracı yatırımı olmadığı ortaya çıkmasından beridir. Altında da yine ufak bir bounce olacak ama 1637'li seviyelerin görülmesi bütün grafiklerde görülüyor. Baktığınız zaman Jerome Powell ilk konuşmaya başladığı zaman Ethereum ve Bitcoin düşmüşlerdi. Şu anda 20 bin doların altında gerilememiş olması önemli. Bu ufak bounce'da birazcık çıktıktan sonra ardından çakılmaya başlayacaktır. 1231, 1003, 1231, 1300'lü seviyelere doğru gelecektir. Bunu da şey yapmayalım, kaybetmeyelim.
Şu anda yapay bir bonus var. Lütfen buna çok fazla aldanmayın. Kesinlikle öyle 1700'leri 1800'leri beklemeyelim. Enflasyonda aylık okumalara baktıklarını söylediler. Yani aslında Fed'in uzun vadeli bir şey söylemek için veya işte ben şöyleyim böyleyim demesi için farklı ama piyasa şu anda zaten bir şeyleri fiyatlamıştı. Yalancı bir bonsla ondan sonrası aşağı doğru tekrar inmeye devam edecek. Yarın doların yükseldiğini, 10 yıllık tahvil faizlerinin 3.44'te olduğunu görüyoruz. Yarın doların artması gerekiyor. Ne satılırsa satılsın, ne arkaya alınırsa alınsın, mümkünatı yok bu doların durmasının artık. Çünkü 75 baz puanlık bir artış Fed'in 28 yıllık tarihteki en yüksek yaptığı şey ve artık şimdi zaten ben bu sabahki yayında söyledim. Emtialar, petrol emtiası dışında emtialar, gümüş, altın, gayrimenkul fiyatlarındaki artış ve tamamen risk off dediğimiz kripto dışındaki, işte gene emtialar da birazcık riskli. Kripto dışındaki yerlere kayması ve çok büyük firmaların Google'ın, Facebook'un, Evergrande'nin, Tether'in, Meta'nın falan hepsinin elinde gayrimenkul olması. Çünkü sıfır faizli bir yerde ancak ve ancak gayrimenkulden para kazanıldığını bunlar bildikleri için, dünyanın her yerinde gayrimenkul topladıkları için gayrimenkulü arttırmaya çalışacaklar. Çünkü Biden ve hükümeti, demokratlar üretim üzerine değil tüketim üzerine gidecek. Ve şimdi tüketimle beraber aslında biraz Amerika ile Türkiye'nin bu yaptığı politikalar birbirine uyuyor. Tüketimin artmasıyla beraber aslında FED 75 baz puan arttıramaz. Ben arttıramaz demedim. Arttırabilir. Piyasa bunu fiyatlıyor. 150 baz puanlık bir artış, 150 baz puanlık bir artış olduğu için şöyle birazcık mikrofona yaklaşayım mı arkadaşlar? 150 baz puanlık bir artışı ya 3 tane parçada yapacaklardı ya 2. Belli ki önümüzdeki toplantıda da eğer ki veriler 8,6'nın üzerine 8,8 falan gelirse 100 baz puanlık bile artışa gideceklerini gösterdi. 2024'e kadar bu yılın sonunda 5,7, bu yılın sonunda 5,7, önümüzdeki sene 2,8, 2024'te de 2,2'ye düşmesini bekliyoruz dedi. 2 onlar için bir altın oran, bizimkilerin %5'in altına indirmesiyle aynı şey. Ama Fed'in beklentilerden yüksek faiz arttırmış olması, beklentilerden mi yüksek faiz arttırmış olması, dolar endeksinin 105 binli seviyelere gelmiş olması, kripto paraların bakın şu anda 1170 ile 1180 arasında böyle bir ayılarla boğaların çırpışması var. Yani aynı şey Bitcoin için de geçerli. 21.400, 21.550, 21.400, 21.550 yani Bu şunu gösteriyor ki aynı psikolojilerde olduğu gibi bir şey yapabilmeniz için, hayatınızda bir şey değiştirebilmeniz için önce oradaki problemi kabul etmeniz lazım. Bana göre Powell'da, Janet Yellen'da, Amerika'nın Hazine Bakanı ki eski Fed'in başkanı, enflasyonu çok geç idrak ettiler. İnatla enflasyon olmadığını, inatla enflasyon olmadığını ve enflasyonun bir yerde düşeceğini söylediler. Şu anda dolar 17,27'de seyrediyor piyasalarda. Bizde piyasalar kapalı olabilir ama Amerika'da piyasalar açık ve hemen şeye bakacağım. S&P 500 endeksinde durum ne? Şöyle söyleyeyim, S&P 500 endeksiyle Bitcoin korele gittiği için 3789'da, bunda da bu sahte bonds diye düşünüyorum. Aşağıya doğru inmeye başlayacak. Yarın sabah uyandığımız zaman S&P 500'lerin falan işte %1 bir daralmayla kapandığını görebiliriz. Ama dediğim gibi şu anda bugün, yarın değil, bugün Amerika'nın piyasası kapanana kadar, çünkü sonuçta 2 bizim saatimize biraz daha geç kapanacak. Kapanana kadar gece 11'lere, 12'lere kadar oluşacak olan fiyatlamalar yarın değil bize yaklaşık bir öğlen 1-2 gibi hareket eder. Ve ondan sonrasında bizim saatimizde saat 4'te piyasalar açıldığında biz kripto tarafında çakılmayı görürüz. Bu darbeyi vuruyorlar. Zaten ben son darbe geliyor demiştim. Mayıs ayının altındaki yerlere düşüyor olması, Mayıs ayının altındaki yerlere düşüyor olması bize Haziran sonunda tekrar bir düşüş dalgasını yanında getireceğini gösteriyor. Aynı şey Jerome Powell'da da vardı. Enflasyonu düşüşe dair ikna edici deliller görene kadar zafer ilan edemeyiz diyor. Jerome Powell da aynısını söyledi. Mart ayındaki beklentilerimizden çok daha farklı, çok daha kötü veriler görüyoruz. Özellikle yiyecek ve gaz fiyatlarındaki artışlar bizi de etkiliyor diyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki, şimdi şunu anladılar ki Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilim bitmeden bu enerji fiyatlarındaki şey bitmeyecek. O yüzden bugün ABD Ukrayna'ya yardım paketini açıkladı. Bu bir. Çin'le ilgili Covid vakaları önce kapanıyor, işte açılacak, tedarik zincirleri düzelecek denildi. O zaman bunun düzelmeyeceğini de anladılar. Şimdi o yüzden diyorlar ki elimizdeki nasıl çeviririz? Tüketim odaklı bir büyümeye odaklanmış durumda Amerika. Bu Türkiye'yi de peşinde götürecektir. Ama en önemlisi Euro dolar paritesi ilk defa bu kadar aşağı indi, bu kadar yakın. Şu anda biz 1,04 piyasa kapalı olduğu için görüyoruz ama aslında şey değil. Shortçuları patlatacaklar, longcuları patlatacaklar falan. Hepsi atmasyon. Şu anda piyasa bu haftanın sonuna kadar, özellikle cuma piyasalar kapanana kadar arkadaşlar, şu anda yaşadıklarını fiyatlamaya çalışıyor. 75 baz puanlık bir artışı istediklerini söylesinler. Yine de Şey olmayacak. Resesyonda ne yapacaklar bu faiz artışları? Resesyona gireceklerini eğer ki Haziran'daki büyüme oran, Haziran'ın sonundaki büyüme oranları Temmuz'un ortalarına doğru gelir. Oralarda geldiğinde yine bir daralma revizesi gelirse ve resesyona girdiklerini düşünürlerse anında Ağustos ayından itibaren, Eylül ayından itibaren düşüşlere başlarlar. Bu da genel olarak dünyada bir rahatlamayı S&P 500, Nasdaq ve Dow Jones üzerinde de genel olarak rahatlamayı getirecek. Fed Başkanı Powell'da talep düştüğüne, fiyatların da aşağı geldiğini göreceğiz. Şu anda insanların, manipülatörlerin isteyerek ve bilerek fiyatları arttırdığının ve aslında olduğunu da altını çiziyor diyerek böyle söyleyeyim. Ama bugün yalancı bonsa kanıp da, yalancı bonsa kanıp da değil. Yani 1200 olduğunda elinizde bir şey varsa satın. 22.000 olduğunda elinizde bir şey varsa satın. Yani öyle 1500 olacak, 1600 olacak falan gibi şeyler yok. Nitekim şu anda çok ciddi bir anlamda direniyor piyasa. Aynen öyle. Hala bakın 25.550, 25, 21.450 arasında gidiyor geliyor. Aynen öyle. Bu arada birisi de bir akıllı da anladı sonunda Allah'ım yani. Bebek uyuduğu için sessiz konuşuyorum. Bebeğin odasının yanındaki odadayım. Normalde bangır bangır borazan gibi bağırırım. Ama 38 derece ateşi var. O nedenle işte ilacını verdik ve düşmüyor. Ve şu anda bütün yaş grupları hastaymış. Yavru kuşum çok güzel eğlenmişti. Nazardaydı. Ama dediğim gibi bugün önemli. Bugün piyasanın nasıl kapandığına bakmamız lazım. S&P 500, Nasdaq ve Dow Jones'un. İyi gibi gözükse de kesinlikle bence iyi değil. Ve bizi yarın gerçekten derinden etkileyecek. Dolar endeksine de bakıyorum. Bir şey bakacağım. Dolar endeksi. Neredeyiz bakalım? Neredeyiz? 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 Nasdaq. Teknoloji hisselerinde düşüşler devam ediyor. Petrol fiyatları 2 haftanın en düşük seviyesine kadar gerilemiş. Fed şey olduğundan beri, faiz arttırdığından beri. Bakalım şimdi burada US'e gelelim. Dow Jones'ta 0,95'lik bir artış, S&P 500'de 1,38'lik bir artış, Nasdaq'ta 2,39'luk bir artış, Global Dow'da 0,83'lük bir artış var. Oil prices'da düşüyor. Bu beklentilerle paralel olduğu, beklentilerle paralel bir şey geldiği için ve bu fiyatlamaya biraz yansıdığı için böyle bir şey geldi. Bu gibi şeylere çok fazla Çok fazla da itibar etmemek lazım. Şimdi buradaki S&P 500'deki artış önemli. Bu kripto marketi yukarıya çıkarabilir. Ben olsam Ethereum üzerinden söyleyeyim, 1200 olduğunda. Şu anda bir şey kırdı. 21.648'e çıktı Bitcoin. Bu da demek olur ki Ethereum'da da hareketi yanında getirir. Çünkü S&P 500'deki artış artıyor. Hemen bakalım oraya. S&P 500 şöyle söyleyeyim, 1,39'luk güzel bir artışını gerçekleştirdi. S&P 500'de 1,47'lik bir artış var. 3800'ü aştığı zaman kriptoyu da yanında çıkartacak, çekecek. Yani şöyle olacak. 1200, 1300, 1400 bunlar sahte pumplar, dead cat bounce'lar. Ondan sonra düşecek. O yüzden tepelerde çıkıp ondan sonra daha aşağı toplamak mantıklı olabilir. Mutlaka düşecektir. Dayanamaz. Mutlaka düşecektir. Ama dediğim gibi şu anda bir böyle bir pozitiflik var. Ve bu pozitifliğin nedeni Powell'ın biz işte şey izlemesi, biz Powell'ın hani esnek olacağız demesi, 75 baz puan çok devam etmeyebilir demesi. Ama bu kesinlikle bir relief rally değil ama bir ufak rally, yani böyle bir hafif çıkıyor. Orada da yani şimdi 837 dolara Ethereum düşeceğini bile bile 1300 dolardan satmayıp abi kalsın demenin anlamı yok. Sonuç olarak bir yarım Ethereum daha fazla alınabilir. Düşen şeylerde almak mantıklı. Yükselen şeylerde de satmak mantıklı. Burası çok önemli. Çünkü biz yapı olarak evet S&P 500'deki artış 1,60'a çıktı. Nasdaq da artıyor. Teknoloji hisselerinde düşüş olması garip. Ekonomide Powell biraz önce söylediği şey önemli. Bir dakika önce genel bir yavaşlama yok diyor. Yani ılımlı olduklarını söylüyor. Fed resesyona itmemeye çalışıyor diyor. Bizim öyle bir niyetimiz yok diyor. Geldikçe son dakika olarak şey oluyor. 1,60. Evet. Burada bir böyle relief rally'nin bir şeysi var ama çok uzun süreli değil. Ama gönül ister ki Ethereum 1500, 1600, 1700 olsun. Satalım, rahatlayalım. Yani çok da bir şeyim yok. 1.63 S&P 500 devam ediyor artışına. Yani böyle yavaş yavaş. Böyle iki ileri bir geri falan. 3800'ü kırması lazım. Çünkü en son 3800'e geldi ve orası bir şey olarak çalıştı. Direnç olarak kafasına indi. Devam ediyoruz. Bakmaya devam ediyoruz. Dolar endeksi 104 bine gerilemişti. Şimdi 105.022'de. Yarın %1 milyon doların artması lazım yani. Hani şey değil yani. Hani hiçbir şekilde bir şeyle bir meşrulaştırılabilecek bir muhabbet yok. Yani kesinlikle yarın artması gerekiyor.
Emtialara bakarsak emtia, FED biz resesyona çıkartmak istemiyoruz. FED enflasyonu 2022 yılında %5'in üzerine de kapatacağını ve yükselen şeyler üzerinden, yükselen interest rate'ler, faizler yüzünden sert bir şekilde düşeceğini söylüyor. Resesyona itmediklerini söylüyorlar ama bilanço daraltmayı da yapıyorlar ve yani insanlara aslında şunu söylüyorlar. Biraz dişini sık, halledeceğize geldi bu iş. Ama bence bunları arttırmaya devam edecekler. Ve 2023'ün sonuna kadar 3,8'e çıkartmayı düşünüyorlar. 3,8'e çıkartması. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. 2023 ve 2024 yıllarının ortalarında bir yerde faiz indirmeye başlayacaklar. Yıllarca böyle olmuş. 3 yıl boyunca faiz arttırıyorlar. Sonra 3 sonra bir anda düşürüyorlar ve piyasada bir rahatlama yapıyorlar. Pandemi ve savaştan dolayı bunu o kadar rahat bir şekilde yapamadılar. Ama aslında ellerinde bir indirim yapabilecek bir şey olsun diye. Çünkü ne olursa olsun artık geçmiş dönemde yaptıkları Fed'in dolar basıp da ondan sonra sürekli şey yapması kısmı işe de yaramıyor. O nedenle ne yapacaklar? Bir şekilde ellerini kuvvetlendirmek için faiz arttırmaları gerekiyor. Hala dünyanın her yerinde beef'in geçerli olduğunu, Bitcoin ve equities'in bir şekilde önümüzdeki dönemde tekrar hareketleneceğini. Bir de yani bunların hepsi cycle. Altın da U şeklinde hareket eder. Bitcoin de U şeklinde hareket eder. Altının yıllardır piyasada olması, doların yıllarca piyasada olması, S&P 500'ün yıllarca destek görüyor olması kesinlikle şey olmaz. 3800'ü kırmaya çalışıyor bu arada. 1,70 oldu. Yani bu da hani diyorlar Bitcoin'de dip yoktur diye. Sonuçta Bitcoin'in de bir şekilde bir alıcısı, bir seveni oluşmaya başladı. O nedenle ben buna inanmıyorum. Ama bu bir U şeklinde devam ediyor. Bitcoin'de, Fed'de, bizim Merkez Bankamızı dışarıda tutalım. Ama şey mesela çok garip geldi. Zaten onu da ilk soruda şunu sordular. Dediler ki siz dediler Haziran Mayıs toplantısında aslında kendi elinizi kolunuzu bağladınız. Yani 75 baz puan piyasada değil diye. Benim önceki yayınlarımı izleyenler bunu mutlaka görmüşler. Birileri, büyük yatırımcılar, Warren Buffett bilmem ne filan 75 baz puanı 3 gün boyunca medyada dillendirdiler. Mutlaka bunlar 75 baz puana gider dedim. Sadece resesyon anlamında böyle şey olur mu? Kafasına tekrar yedi S&P 500 ama bu kırar, bu kırar diye düşünüyorum. Her yer herkes şey yapıyor. Dediğim gibi burada şey olacak bir durum yok. Şu anda kriptoda da bir baz oluşuyor. Hemen bakalım mı onlara? Neredeymiş bakalım. S&P 500 endeks kıramadı. Okey. Hemen bakalım. YouTube.
Bu arada bir soru gelmiş geçen YouTube'dan altına 1100, 1180'de direnmeye çalışıyor. Okey. Güzel. Bu da bir şekilde ya aslında bir 1000, 1500'ü falan kırsa muhteşem olur. One Inch, AV, ADA bunlarda pozitif haberler var. Bitcoin'e olan şeyleri güzel hareket halinde. Evet, One Inch'te 1,38'lik, AV'de, ACA'da artışlar var. ADA'da var. Ama yani altcoin'ler açısından Alfa'da iyi bir şey var. Ant %24 artmış. ANKR bunlar Web 3.0'lar. Yani Atom, Near ve Fantom'da güzel bir artış olabilir. AVAX 16 dolarda 4,24'lük artış. Axis 3,27. Bico'da var. Ben şeyi merak ediyorum. Near'a bakacağım. Çünkü Atom çıktıysa ve Near'da Fantom'da da aynı şey. Bir de son olarak Near'la doğrulamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Atom, Near ve Fantom bunlar bir üçlü. Near'a bakalım. MN. Near, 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 Near. Evet. Near'da da artış var. Değişik. Bu demek olur ki altcoin'ler üzerinde de belli hareketlilikler gerçekleşecek. Son olarak da bakarak kapatalım. Ah, 3780'e düştü. Bu tamamıyla kendi kararını kendisi verecek. Ben bir kere açtıracaklar ve o düşmesini isteyen demek. Bu arada da şu da hiç iyi bir haber değil. FDA Committee Moderna'nın Covid-19 aşısının küçük çocuklara da uygulanmasını istiyor. Bu da yani hani anlamsız bir şekilde neden bu ortaya çıktı yani tam çünkü Çin'de de vakalar artıyor, böyle karambol var. Bu karambol bugünkü piyasa kapanışı ve yarınki piyasa açılışına kadar, yani bizim saatimize 4'e kadar devam edecek ama yarın mümkünatı yok doların yumuşak bir iniş gerçekleştirmesine. Parite 1,1'e kadar, 1,01'e kadar inebilir. İnmezse de zaten mutlaka arkadan bir şeyler satıyorlar demektir deyip böyle kapatayım. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumların hepsini okuyorum arkadaşlar. Hepsini okuyorum. Çok yorgun olmama rağmen ve bütün gece çocuğumun ayağının dibinde yatacağıma rağmen sizlere olabildiğince bilgi vermeye çalıştım. Ne Bitcoin, ne enflasyon, ne Bitcoin, ne altın şu anda kimseyi koruyamaz. Çünkü bu dünyada pandemi artı savaş konusu var. O nedenle yarın da yeni bir yayında beraber olacağız. Ben Yani yarının bayağı bir çetrefilli bir gün olacağını düşünüyorum. Ama bize kesinlikle dolar artacak. O yüzden hani yarın bozdurmak için iyi bir seviye olabilir. 17.40'ın üzerinde güne başlarsa da 18.80'e doğru böyle uçmaya başlar. Bir de bizim Merkez Bankamızın da yarın toplantısı olduğu ve faizi sabit tutacağını varsayarsak bir durum söz konusu olabilir. Görüşmek üzere.